Evet arkadaşlar, elimizdeki testte türev uygulaması yapmaya devam edelim. Burada fonksiyonun artanlığı, azalanlığı, yerel ekstremumlar e, hakkında konuşacağız. Soruları çözmeye başlamadan bir küçük isterseniz hatırlatma yapalım. Şimdi türevden faydalanarak bir fonksiyonun arttığı veya azaldığı yerleri bulurken şunlara dikkat ediyoruz sadece. Türevine baktığımızda eğer cebirsel ifade varsa elimizde, fonksiyonun türevi eğer sıfırdan büyükse fonksiyonun kendisi artan bir fonksiyondur. Türevinin sıfırdan büyük olduğu bölgede f'in kendisi artandır. Benzer mantıkla türevinin negatif olduğu, sıfırdan küçük olduğu yerde f'in kendisi ne olur? Azalan olur. Eğer f'in türevi sıfıra eşitse e, bu durumda f sabit olacaktır o aralık boyunca. Gerçi pratikte çok fazla karşımıza çıkmaz bununla ilgili bir şey ama yine de yazalım. Türev sıfır olduğunda f sabit kalacaktır. Değeri değişmeyecektir. Ee, ayrıca daha hmm, yüksek dereceden fonksiyonlarda türevinin ne zaman pozitif ne zaman negatif olduğunu inceleyebilmek için eşitsizlik tablolarından faydalanacağız. Zaten birazdan soruları çözerken bunu da görme imkanımız olacak diyoruz. Tamam. Şimdi ilk soruya bakarsak diyor ki sana bir f fonksiyonu verdim. Bu fonksiyonun nerede artan olduğunu bana bulur musun? E demek ki fonksiyonun artan olup olmadığını nereden anlayacağım? Birinci türevinin ee, işte nerede artı veya eksi olduğuna bakarak anlayacağım. Dolayısıyla birinci türevini alırsak fonksiyonun eksi iki x artı dörttür. Şimdi o zaman birinci türevin nerede eksi nerede artı olduğunu bulabilirim. Buna göre de artan veya azalan olduğu yerleri söyleyebilirim. Normalde bu birinci derece olduğu için artan olduğu yer büyük sıfırdır deyip işin içinden çıkabiliriz ama tablo incelemesine alışmanız için hemen e, tablo mantığıyla konuşalım. Eşitsizlik tablosu mantığıyla. Şu ilk çizgim benim x ekseni olsun. Şimdi türevin nerede sıfır olduğunu bulalım. Eksi iki x artı dördü sıfır yapan x değeri kaçtır? iki x eşit dörtten x eşit ikidir. Demek ki sayı doğrusunda x eşit iki değeri diyelim ki şurası olsun. X eşit iki değeri. O zaman şurayı da ikiye bölelim. Şurası x'lerin aldığı değerler, türevin aldığı ım, işaretler ve f'in bu bölgede durumu. Şimdi türev fonksiyonumuza bakarsak türev fonksiyonumuzun en yüksek dereceli e, terimindeki katsayının işareti eksi olduğu için şurada türevimiz negatif, şurada türevimiz pozitif olacaktır. Tam iki içinde türev değerinin sıfır olduğunu biliyorum. Bu durumda türevin işaretinin artı olduğu yerde şurada da açıkladığım gibi f'in kendisi artan bir fonksiyondur. Eksi olduğu yerde de azalan bir fonksiyondur. Şimdi normalde bu tabloya bakarak şunu söyleyebilirim. Bize verilen f fonksiyonu ikiden önce nereye kadar? Biliyorsunuz sayı doğrusunun en solunda ne var? Eksi sonsuz var. En sağda ne var? Artı sonsuz var. Dolayısıyla eksi sonsuzdan artı ikiye kadar x'ler için e, aralıkta türev pozitif olduğundan f artandır. ikiden artı sonsuza kadar olan bölgede ise f'in kendisi azalan fonksiyondur. Peki tam iki için f'in kendisi ne olur? Bakın öncesinde arttı, sonrasında azaldı. Yani arttı, azaldı. Burada bir tepecik oluşur. Yani bir maksimum noktası vardır. Yani bir ekstremum noktası vardır ve maksimumdur. Azalıp artsaydı bir dip nokta, yani bir minimum olacaktı. Neyse, bu diğer sorular için bir ön açıklama yapmış olduk. Sonuç olarak bizim fonksiyonumuzun artan olduğu aralık eksi sonsuz iki aralığıdır diyoruz. Demek ki x'ler eksi sonsuzdan ikiye kadar iken bizim f fonksiyonumuz artandır. Tamam. Peki diğer soru için konuşalım birlikte. Önce bir bakalım sorumuzda ne var. Ee, bir grafik vermiş bize. Kimin grafiğini vermiş? F fonksiyonun birinci türevinin grafiğidir verilen grafik. Bu fx'in grafiği değil, dikkat edin. Türev grafiği verilen f fonksiyonunun yerel ekstremum noktalarının absisleri toplamı, yani minimum ve maksimum e, noktalarının x değerlerinin toplamı istenmiş. Şimdi türev fonksiyonunun grafiğine bakarak biz orijinal fonksiyonun, yani fx'in nerede artan, nerede azalan ve hangi noktalarda e, minimum, maksimum noktaları olduğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bunu da yeri gelmişken burada açıklayalım. Türev fonksiyonunun grafiğinde e, y değerlerine bakacak olursanız mesela şu şu bölgede y değerleri, y ekseninde hep şuradaki pozitif sayılar çıkacağı için türev fonksiyonunun y değerleri hep pozitif olacaktır. Değil mi? Artı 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 diye gidecektir. Keza şu x eksenin altında kalan kısmında ise türev değerleri, yani f'in türevi fonksiyonunun aldığı y değerleri hep negatif, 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 negatif olacaktır. Burada yazdığım eksi ve artılar f'in türevi x fonksiyonunun aldığı y değerlerinin işaretleri. X eksenin üst tarafında kalan her tarafta da y değerlerinin ne olduğunu görüyoruz? Artı olduğunu görüyoruz. F'in türevi x fonksiyonunun y değerleri x eksenin altındaki bölgelerde eksi, üstündeki bölgelerde artıdır. Peki, şimdi biz f için yorum yapacağız. Biliyorum ki az önce konuştum. F'in birinci türevinin artı olduğu bölgede, yani şu durumda f artandır. Dolayısıyla bakın şu bölgede ve şu bölgede tamamında türevin işareti hep artı olduğu için, türev fonksiyonunun y değerleri hep artı olduğu için fonksiyonumuzun kendisi artandır. X eksenin altında kalan, grafiğin alt tarafta kalan kısmında ise f'in birinci türev fonksiyonunun değerleri eksi işaretli olacağı için o zaman f fonksiyonu eksi dört ile eksi iki arasındaki x'ler için azalan bir fonksiyondur. Sorumuza dönersek biz ekstremum noktalarla ilgileniyoruz. Ekstremum noktalar da Türevin e, azalıştan artışa veya artıştan azalışa geçtiği noktalardır. Yani türev fonksiyonunun sıfır olduğu tek katlı köklerdir. Bakın artıdan eksiye geçti. X ekseni kestiği nokta. Yine x ekseni kestiği nokta bizim ekstremum noktalarımızdır. Kesip geçtiyse, kesip geçtiyse bunlar birer ekstremumdur. Peki hangisi maksimum, hangisi minimum nasıl anlayacağım? Artıdan eksiye geçtiyse, fonksiyon artıyorken azaldıysa ne oldu? Bir tepe, yani bir maksimum noktası oluştu. Değil mi? Eksiden artıya geçtiğinde ise, soldan sağa doğru okuyorum. Eksiden artıya geçtiğinde ise önce azaldı sonra arttı. Dolayısıyla bir dip nokta oluştu. Dolayısıyla x eşit eksi iki noktasında bir minimum nokta oluştu diyorum. Sonuç olarak bizim verilen fonksiyonda yerel ekstremum noktalarımızın absisleri x eşit eksi dört için bir maksimumumuz var. F için tabii konuşuyoruz. X eşit eksi iki için bir minimum noktamız var. Kim için? Bu söylediklerimiz fx için geçerli. Peki f'in türev fonksiyonunun grafiği verilmişken f'in türevinin, yani f'in türevi x fonksiyonunun ekstremumları istenseydi o zaman burada bir dip nokta olduğu için x eşit eksi üçte bir minimumu vardır. Kimin? Grafiği verilen fonksiyonun kendisinin. Yine şurada bir maksimum nokta vardır, tepecik. Nerede? Eksi bir noktasında. Kimin maksimumudur? Grafiği verilen fonksiyonun, yani şu fonksiyonun maksimumudur, ekstremumudur. Aynı şekilde burada bir dip nokta var, bir minimum nokta var. X eşit bir noktasında kim için? F'in birinci türevi x fonksiyonu için bir ekstremum noktadır. Yani e, grafiği verilen fonksiyonun kendisinin ekstremumları istenseydi direkt grafikte dip noktalar minimum, tepe noktalar maksimum. Buradaki dip nokta yine bir minimumdur diyebilirdik. Ama fonksiyonun kendisi değil de türevi alınmadan önceki bir önceki hali için ekstremum noktalar istendiğinde grafiği verilen fonksiyonun x eksenini kesip geçtiği noktalar ekstremum noktalardır. Artıdan eksiye geçtiyse bir maksimum, eksiden artıya geçtiyse bir minimum nokta vardır. Eğer burada yok ama eğer fonksiyonun grafiği diyelim ki buradan kıvrılıp aşağıya inip şöyle bir teğet yapıp tekrar yukarıya dönseydi şurada da değeri sıfır olacaktı ama burası bir minimum veya maksimum olmayacaktı. Burası bir ekstremum değildir diyecektik. Kim için? F için. Tamam. Neden? Çünkü burada e, çift katlı kök olduğu için türev işaret değiştirmedi. Bakın artıydı. Yine artı oldu. Fonksiyon f fonksiyonu artandı. Yine artan oldu. Tek katlı köklerde ekstremum vardı dediğimiz için böyle bir durum olsaydı fx'in burada bir ekstremumu yoktur diyecektik. Tamam. Sonuç olarak toplamı kaçtır denmiş. Aradığımız yanıt eksi altıdır.
Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakıyorum. Fx fonksiyonunun x eşit eksi bir ve x eşit bir absisli noktalarında yerel ekstremumları var ise buradaki a ve b bilinmeyen katsayıları bulmamız istenmiş. E demek ki yerel ekstremumlardan bahsetti. Yerel ekstremumlar için birinci türevin sıfır olduğunu biliyorum. Dolayısıyla hemen fonksiyonun birinci türevini alıyorum. F'in türevi eşittir üç x kare artı iki a x eksi b'dir. Şimdi x eşit eksi birde ekstremumu varsa bu türev fonksiyonu eksi bir için sıfıra eşit olmalıdır. X yerine eksi bir yazarsak karesi bir olduğu için üç kere bir üç artı iki a çarpı eksi bir eksi iki a eksi b eşittir sıfır olur. Ee, şu eksi iki a eksi b'yi karşıya attığınızı düşünürseniz iki a artı b eşittir bu tarafta üç kaldığı için üçtür. Bu birinci denklemimiz. Benzer şekilde madem ki x eşit bir noktasında bir e, ekstremum var, o zaman f'in türevi bir yine sıfır olmalıdır. X yerine bir yazdığımız zaman türev fonksiyonunda üç artı iki a eksi b eşittir sıfır. üçü karşıya atarsak iki a eksi b eşittir eksi üç elde ederiz. İşte bu ikisini e, birlikte çözecek olursak aradığımız cevabı bulurum. O zaman şurada bulduğumuz denklemi de alıp buraya aşağıya yazacak olursak hemen yazalım. Üstte bulduğum denklem neydi? iki a artı b. iki a artı b eşittir üç. Bakın eksi b artı b hazır zaten. Taraf tarafa toplayacak olursanız küt küt gider. iki a artı iki a dört a eşittir. Eksi üç artı üç sıfır. Dolayısıyla a kaçmış? sıfırmış. A yerine ister bu denklemde ister alttaki denklemde sıfır değerini yazarsak a sıfır olduğuna göre burada yazalım. Burası sıfır olur gider. Artı b eşittir üç, yani b eşittir üç elde ederiz. Demek ki a sıfır, b de üç, A B ikilisi sıfır virgül üçtür deriz. Tamam. Peki. Şimdi birlikte yukarıdaki soruya bir gidelim bakalım. Şimdi efendim bakıyorum sıradaki sorumuz. Yine bir grafik verilmiş. Kimin grafiği verilmiş? F'in türev fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bu fonksiyon grafiğine göre hangileri doğrudur, hangileri yanlıştır birlikte inceleyelim. Diyor ki şu aralıkta fx azalandır. Az önce burada izah ettiğim gibi türev fonksiyonunu vermiş. Grafiği verilen fonksiyonun kendisi değil de bir önceki türevi alınmamış hali için artandır, azalandır yorumu yaparken bu fonksiyonun y'lerinin işaretlerine bakılır. Y'lerin eksi olduğu yerlerde önceki fonksiyon azalan, artı olduğu yerlerde önceki fonksiyon artandır. Dolayısıyla bakın y değerleri buralarda x eksenin altında kaldığı için eksi, x eksenin üzerinde olan yerlerde de y değerleri ne olacaktır? Y'ler için konuşuyoruz. Artı olacaktır. Evet, artı artı diye devam edecektir. Sadece şurada bir sıfır olma durumu var.
Buna göre eksiyle gördüğümüz her yerde fx'in kendisi azalan, artıyla gördüğümüz her yerde fx'in kendisi artandır. Bakıyoruz eksi ikiden bire kadar. Eksi ikiden bire kadar, yani şu bölgede orijinal fx fonksiyonu azalandır demiş. Halbuki görüyoruz ki f'in türev fonksiyonunun y'leri bu bölgede artı olduğu için fx'in kendisi artandır. Değil mi? Azalandır yanlış oldu. Evet. İkinci maddede x eşit eksi iki noktasında orijinal fonksiyonun, bir önceki fonksiyonun yerel maksimum değeri vardır. Bakıyoruz eksi iki noktasında verilen grafiğin bir maksimum noktası vardır. Kim için? Şu fonksiyon için bir maksimum nokta vardır. Halbuki önceki fonksiyon için bir maksimum nokta yoktur. Çünkü önceki fonksiyonun maksimumu ancak x eksenini kestiği noktalarda oluşabilir demiştik. Önce izah ettim. Mesela şurada bir ekstremum vardır fx için. Burada bir ekstremum yoktur fx için. Neden? Kesip geçmedi. Burada teğet oldu. Çift katlı kök olduğu için, işaret değiştirmediği için ekstremum olmaz fx için. Neyse. Bu yorumları yapıyorum ki yani iyice anlaşılsın bunların farklılıkları. Demek ki eksi iki noktasında fx'in yerel maksimum değeri vardır. Yanlış. F'in türevi x'in maksimumu vardır ama fx'in yoktur. Üçüncü maddede x eşit eksi dört noktasında, yani x ekseni kestiğimiz noktada orijinal fonksiyonun, bir önceki fonksiyonun yerel minimum değeri vardır demiş. Bakalım burası bir ekstremum nokta fx için, onu biliyorum. Eksiden artıya geçtiği için değerler, demek ki fx azalıştan artışa geçmiş bir dip nokta var. Demek ki burası bir nedir? Minimum noktadır. Ne olduğunu söylemiş? Minimum nokta olduğunu söylemiş. Ee, dolayısıyla bir yerel minimum değer hesaplanacaktır. Demek ki bu madde doğru bir maddedir. Diyor ki eksi sonsuzdan eksi dörde kadar, yani x'ler şu bölgedeyken, değil mi? Şu bölgedeyken ve grafiğimiz şu bölgede çalışıyor iken fx, yani bir önceki fonksiyon, türevi alınmamış önceki hali azalandır. Bakıyoruz. Burada y değerleri hep eksi olduğu için, türev değerleri hep eksi olduğu için, bu fonksiyonun türevi için konuşmuyorum, dikkat ediyorsunuz değil mi? Bu fonksiyonun y değerleri f'in türevi x'in değerleri olmuş oluyor. Bunlar negatif olduğu için bu bölgede orijinal fonksiyon olan fx azalandır. Evet, kesinlikle doğrudur. Diğer madde eksi dörtten sonsuza kadar. Eksi dörtten sonsuza kadar gittiğimizde, yani grafiğimiz şöyle dolaşıyor iken orijinal türevi alınmamış fonksiyon artandır. Bakıyoruz. Y değerleri artı artı, yani fx hep artan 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 artan. Yalnız şurada bir noktada sıfır olduğu için türev bu bölge için e, istisna vardır. Yani aslında bir hariç şu bölgeden eğer biri çıkartmış olsaydı, bir hariç bu bölgenin tamamında fx artandır. Ama şu durumda artandır demiyorum. Yanlıştır diyorum.
Son maddede de ikinci türevler için yorum var. İkinci türev, hadi burada yeri gelmişken madem küçücük bahsedelim. İkinci türev eğrinin şekliyle ilgili yorum yapmamızı sağlar. Eğrilik yönüyle ilgili. Eğer kolları aşağıdaki parabole benzeyen noktalardaki ikinci türev için konuşuyorsak, ikinci türevin bu bölgede işareti negatiftir. Kollar negatif tarafa bakıyor. İkinci türev negatif. Kolları yukarıdaki parabole benzeyen şekil üzerindeki her noktadaki ikinci türev değerleri, kollar pozitif tarafa yukarıya baktığı için y ekseninde ikinci türevler hep pozitiftir. Eğer e, bir büküm noktasından geçiyorsak, yani şu eğriyle şu eğriyi kaynak yaparsak şu uçlarını birbirine, yani şöyle düşünün, ikisini birbirine bağlasam şöyle bir şey olmaz mı? Şurada bir yerde bir kaynak noktası varsa buna biz büküm noktası diyoruz. Hatırlayın. Büküm noktası. İşte o büküm noktasında f'in ikinci türevi sıfıra eşit olur. Bakın öncesinde ikinci türevler kolları aşağıdaki parabol negatif değerler alır. Kolları yukarıdaki parabol ikinci türevler pozitif değerler alır. Dikkat ederseniz büküm noktasının öncesinde ve sonrasında ikinci türev işaret değiştirir. İkinci türev negatifti, ikinci türev pozitif oldu. Tam sıfır olduğu yer büküm noktasıdır. Neyse, daha sonraki sorularda yine karşımıza çıkacaktır. Soruya dönersek, eksi dört noktasında ikinci türev pozitiftir demiş. Şimdi bu fx'in grafiği olmadığı için, e, f'in birinci türevinin fonksiyonu olduğu için f'in ikinci türevi demek bu fonksiyonun bir kez türevi alınırsa demektir, değil mi? Bu fonksiyonun bir kez daha türevini alırsak f'in ikinci türevi olur. Demek ki eksi dört noktasında bu fonksiyonun türevini alsaydık bu fonksiyonun ilk türevini almış olacaktık. Dolayısıyla şuradaki teğetin eğiminden bahsediyor olacaktık. Ee, sağa yatık bir doğrunun eğimi pozitif olacağı için eksi dört noktasında büyüktür sıfır doğru olur. Ee, eksi iki noktasında ikinci türev bu fonksiyon için birinci türev olur. Bu fonksiyon için birinci türev ne yapacaktır bakın, x eksenine paralel, dolayısıyla değeri sıfır olacaktır. Evet, bu da doğrudur. sıfır noktasındaki ikinci türev, bakın apsisi sıfır olan nokta burası. Bu noktadaki ikinci türev, f'in ikinci türevi bu fonksiyonun ilk türevidir. İlk türev çizilen teğetin eğimini vereceği için bakın şuradaki çizeceğimiz teğet sola yatık bir doğru olacağı için değeri negatif olacaktır. Evet, bakıyoruz küçüktür sıfır, doğrudur. iki noktasındaki ikinci türev, x eşit iki diyelim ki şurası olsun. iki noktası bu bölgedeki ikinci türev, bu noktadaki bu fonksiyonun yine birinci türevi olacağı için birinci türev teğetin eğimini vereceğinden bakın çizeceğim teğet sağ yatık olur. Dolayısıyla pozitif değer alır. Öyleyse büyüktür sıfır doğrudur. Yani sonuç olarak buradakilerin tamamı doğru olduğu için bu maddede ne oldu? Doğru oldu diyoruz. İşte böyle bir yorum yapmış olduk birlikte. Devam edelim. Yani bu tabi grafik soruları ve yorumlar çok önemli arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bunları gözden geçirecek olursanız inanın bir kere öğrendiğiniz zaman o kadar kolay sorulardır ki rahat rahat çözersiniz. İlk başta çok karmaşık gelir. Ne zaman işte bazen oradaki eksileri alıyor, başka zaman şuradaki artıları alıyor falan diyebilirsiniz ama sadece işin mantığını birazcık oturtursanız inanın bana çok rahat bir şekilde tüm soruları çözersiniz. Çok basit hale gelir yani bu sorular sizin için.
Bakıyorum soruya. Üçüncü derece bir fonksiyon verdi. Bu fonksiyonun yerel minimum değeri, biliyorsunuz değer dediği zaman y değerini istiyor. Dolayısıyla yerel minimum ve yerel maksimum noktalarının y'sini istemiş. Peki ekstremumlar için fonksiyon türevi lazım bana. Hemen türev alıyorum arkadaşlar. üç x kare eksi altı x eksi dokuz. Türev ne zaman sıfırdır? Kontrol edelim. üç ile sadeleştirirsek bakın bu denklemi her iki tarafı üçe bölersek yani x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. İşte kökler çarpanları ayırırsak üç, bir, eksi üç desek çarpı eksi üç topla eksi iki kurtarıyor. Demek ki bu denklemi sıfır yapan x değerleri x eşit artı üç ve x eşit eksi birdir. Biliyorsunuz zıt işaretlisini alıyoruz bunların. Dolayısıyla hani türev nerede eksidir, nerede artıdır bir işaret tablosunu yapalım. Böylece kolayca ekstremumlar hakkında da yorumlar yapmış oluruz. Şöyle yapalım. İki tane kök var. Eksi bir ve üç. İşte şurası eksi bir. Şurası da üç olsun. Uzatalım aşağıya doğru. Şöyle. Şunu da çizelim. İşte bu x değerlerine karşılık türev işaretleri. Buna karşılık da f'in artıp azaldığı hakkında yorum yapıyorum. Şimdi bir kere eksi bir ve üç için türevimiz ne oldu? sıfır oldu. Onu işaretledik. En sağdaki işaret türev fonksiyonun baş katsayısına bakıyorum. X karenin önündeki artı üç artı işaretli olduğu için burası artı. Tek katlı köklerde işaret değiştirdiği için eksi ve artı oldu. Türevin artı olduğu yerde f'in kendisi artar. Eksi olduğu yerde azalır. Artı olduğu yerde artar. Dolayısıyla bakın x eşit eksi bir noktası işaret değiştirdiği için bir ekstremum noktadır. Artıp azaldığı için bakın artıp azalırsanız ne olur? Şöyle gider, şöyle gidersiniz. Böyle bir tepe olur. Yani bir maksimum nokta elde edersiniz. Aynı şekilde üç noktasına baktığımızda da azalıp arttığını, dolayısıyla azalıp artarsanız bir dip nokta oluşacağından minimuma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla x eşit eksi birde bir maksimum, x eşit e, üçte bir minimum noktamız vardır. Değerleri bulmak için f eksi bire ihtiyacım var. Hemen hesaplıyorum. F fonksiyonu burada olduğuna göre x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi bir, eksi üç, eksi bir, eksi üç, eksi dokuz çarpı eksi bir yani artı dokuz, artı iki hesapladım. Eksi dört, eksi iki, yedi çıktı. İşte bu ee, neydi burası? Maksimum muydu? Evet, eksi bir noktası maksimum. Demek ki maksimum değeri yedi çıktı. Aynı şekilde yerel maksimum değeri tabi. üç için fonksiyon değerini hesaplıyorum. F üç eşittir. Yukarıda x gördüğümüz yere üç yazarsak üçün kübü yirmi yedidir. Dolayısıyla yirmi yedi eksi üç çarpı dokuz yani yirmi yedi. Eksi dokuz çarpı üç eksi yirmi yedi artı iki. Şu eksi yirmi yedi artı yirmi yedi giderse iki eksi yirmi yedi yani eksi yirmi beş elde ederiz. Bu da bir yerel minimum değerdir diyoruz. Tamam. Peki. Şimdi Sıradaki soruya bakarsak fx eğrisinin apsisi eksi bir olan noktasındaki yerel minimum değeri iki ise, evet yine ekstremumlarla çalışıyoruz. A B ikilisi nedir diye sormuş. Peki şimdi apsisi eksi bir olan noktasındaki yerel minimum değeri iki ise biliyorsunuz yerel minimum değer y'sidir. Y'si iki olmuş. Ne zaman? Apsis yani x eksi bir iken. Bu ne demek? Fonksiyonda x eksi bir iken y iki olmuş. Yani ilk verilen bilgi bize şunu söylüyor. F eksi bir eşittir ikidir. Böyle bir eşitliğimiz varmış. Ayrıca eksi bir noktası bir yerel e, ekstremum noktasının apsisi olduğu için f'in türevi o noktada ne olacaktır? sıfır olacaktır. İşte bu iki bilgiden hareketle iki tane denklem elde edip A ve B iki tane bilinmeyenimiz var. Soruyu çözeceğiz. Öyleyse önce f eksi bir eşit iki e, eşitliğinden faydalanalım. Hemen f eksi biri buluyorum. X yerine eksi bir yazarsam a eksi b a eksi b artı altı eşitmiş kaça? ikiye. Dolayısıyla artı altıyı karşıya atarsak ilk denklemimiz şu oldu. A eksi b eşitmiş eksi dört. Benzer şekilde önce f'in türevini alıyorum. Ne yapar? iki a x artı b. Sonra türevde eksi bir yazıyorum. Türevi eksi bir eşittir iki a çarpı eksi bir. Eksi iki a artı b. Kaça eşit olmalıymış? sıfıra. Neden? Çünkü burası bir yerel ekstremum nokta sıfır yapar. Dolayısıyla işte bunları alt alta yazıp yapabilirsiniz falan. İster yok etme ister yerine koyma yöntemi. Alt alta yazarsak eksi iki a artı b eşittir sıfır diyelim. Bakın eksi b artı b taraf tarafa toplayın gitsin. Değil mi? Eksi b artı b toplarsak gider. bir a eksi iki a toplarsam eksi bir a yapar. Eşittir eksi dört. Dolayısıyla a kaç çıktı? Artı dört. E bunu da yerine yazacak olursak a dört ise b kaç çıkacaktır? Eksi sekiz çıkacaktır. Demek ki b eşit eksi sekiz. Doğru değil mi? dört eksi eksi yok yanlış. B sekiz olacak ki değil mi? dört eksi sekiz eşittir eksi dört olsun. Demek ki a dört b sekiz aradığımız cevap olacaktır. Tamam. Şöyle bir de güzel süsleyeyim, kutulayım. Harika. Peki. Diğer soruya bakalım. Evet, bir tanım aralığı verilmiş. Eksi iki iki aralığından tüm reel sayılara verilen işte bir parabol ikinci derece fonksiyonun alabileceği en büyük değer, en küçük değer istenebilirdi filan. Şimdi en büyük değer, en küçük değer eğer belli bir aralık için soruluyorsa hemen uç noktalardaki y değerlerini ve fonksiyonun türevinin efendime söyleyeyim ekstremum noktalarını inceleyeceksiniz. Dolayısıyla önce f eksi ikiyi bir bulalım. Ne yapıyormuş fonksiyon? Eksi iki için karesi dört olacağı için eksi dört.
Eksi iki, eksi iki için bir daha eksi dört artı bir. Yani eksi sekiz artı bir eksi yedi. Diğer uç nokta iki olduğu için hemen f ikiyi hesaplıyorum arkadaşlar. iki için ikinin karesi dört olduğundan ne yapacak? Eksi dört artı iki çarpı iki dört artı bir, yani bir çıkar. Şimdi bakın uç noktaların aralığın başladığı ve bittiği noktadaki y değerlerini hesapladık. Bunlar bak belki de cevabımızı oluşturacak değerler. Ama bir de neyi incelemem lazım? Fonksiyonun türevini e, incelemem gerekiyor ki bir minimum, bir maksimum o bölge içerisinde var mıdır inceleyebilmek için. Öyleyse f'in türevini alıyorum. Eksi iki x artı iki ve sıfır yapan x değerinin kaç olduğunu, bir olduğunu buluyorum. Demek ki x eşit bir noktasında fonksiyon türevi sıfır oldu. Baş katsayı negatif olduğu için eksiyle başlar, artıya döner. Demek ki fonksiyonumuz artar, azalır. Yani burada bir hop yukarı çıktı, aşağı indi. Ne var? Tepe nokta, yani bir maksimum nokta var. Ne zaman? X eşit bir iken. Peki x eşit bir bizim çalıştığımız bölgenin içinde mi? Evet. Eksi iki ile iki arasındaki bir sayıdır x eşit bir. Eğer burada bulduğumuz ekstremum ee, noktanın apsisi çalıştığımız bölgenin içine düşüyorsa hemen o nokta için fonksiyonun değeri bulunur. f biri hesaplıyorum. Eksi bir artı iki artı bir. Bu da iki yapar. Şimdi işte bu bulduğumuz sonuçlardan biz en büyük değeri aradığımıza göre zaten çalıştığımız aralığın yerel maksimum noktası olduğu için x eşit bir. İşte o noktanın değeri kaç çıkacaktır? iki çıkacaktır diyoruz. Tamam. Mesela bu bölgedeki en küçük değer nedir diye sormuş olsaydı uç değerleri bulduk. Burada bir tepe nokta olduğunu bulduk. Dolayısıyla en küçük değerin eksi yedi olmuş olduğunu söyleyebilecektik. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki soruya bakabiliriz. Süremizi bir kontrol edelim. Evet. Hmm. Çok uzatmayalım o zaman. Burada bir keselim arkadaşlar. Diğer videoda kalan sorular devam etsin. Haydi bakalım.